Bugün mobilde yeniden Yusuf'la vs atıyoruz. Bakalım kim kazanacak. Şimdi ben öncelikle şuradan ücretsiz olan karakterlere bir bakayım. Çok da güzel değiller açıkçası.
Aurora iyi ama. Değil mi?
Yani
Çok güçlü. O ustalıkla oynarsa.
yenilerden de çok güzel şeyler yok. O yüzden ben bunu alıyorum. Ve Yusuf'u bekliyorum. Burada ne alınabilir diye soracak olursak belki bu fiziksel savunma için gerekli olabilir ancak ekstra %4 hareket hızı daha mantıklı gibi duruyor. Şuradan gözüme. Bir de sanki burada bu daha iyi gibi.
Heh. XP misin?
Bittin sen.
XP'ye git.
Hayır. Sana kastırmayacağım.
Abi altına gelme ya.
Sana kastırmayacağım.
Ama altına gelme, kasılayım ya. Abi hızlı kule yıkamıyorum ben.
Yusuf.
Ya abi git Allah'ını seversen ya.
Evet. Buradan sürat botu. Kış tacına kadar ilerleyeceğiz.
XP boş kalır bana ne?
Yapacak bir şey yok.
Şöyle vurayım da bir tane. Aklı başına gelsin.
Gel gel YouTube.
Abi git, kasılacağım ya.
<laughs> Gel bakalım. Kalkan açma.
Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Bir oradayım bir burada.
Ya.
Bir oradayım bir burada.
Ben de böyle yaparım ben.
Ha, bunun ultisi iki karakteri birden aynı hasarı vurduğu için. Yani Yusuf'a karşı pek bir şey yapamayacağım. Bu ikili VS'lerde veya takım savaşlarında iyi olan bir karakter.
Git git git.
Anam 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 ölüyordu Yusufi. Şöyle vuralım da aklı başına gelsin.
Ya abi git ya.
Gitmeyeceğim.
2 maç, 3 maç mı yapacağız? Eğer 1-1 olursa 3 maç tamam.
3 maç yapacağız. Tamam.
Ama 1-1 olursa.
Evet.
2-0 olursa gerek yok.
2-0 olursa bitecek. Çünkü çok uzun sürüyor öbür türlü video.
Bir oradayım, bir burada.
Senin de canın azaldı ama.
Canım mı? Azalmak mı? Yo.
Şöyle bir seviye oldum da. Gel gel kuleye gel.
Benim aslında XP çoğaltmam lazım ya.
Sen böyle bir şey elde edemiyorsun ki.
Neyse bunlar da iyidir. Para kasalım da biraz dükkan gelişsin.
<gasps> Oha!
İkili vuruyorum. <laughs>
Söyleyeceğim basayım. Senin de canın az ya. Kuleye gelemezsin.
Ah ya.
Ondan dolayı. Abi git ya.
Öyle mi diyorsun?
Git kulemden. Git. Abi git ya altından.
Hayır.
Küserim ya.
Ben artık altın koridoruyum. Hı hı.
Tepe tepe bu ne? Pusma abi pusma gel.
Ya abi gel ya.
Ya abi hayır ya git.
Allah Allah.
Git altından öyle gelirim.
Gelirim mi?
Evet.
XP'ye mi geleceksin?
Evet ama altından gidersin.
Gelmeyeceksin ya. Yalancıya bak. Bir de geleceğim diyor.
Allah. Kulem vur ama vur.
Ah kule ah.
Ya abi git ya.
Seni kastırmayacağım Yusufi.
Git.
Hayır.
Ya abi git ya. Abi sen altın değilsin. Kötü oynarsın altında.
Hmm.
Git lan.
Oy.
Git altından. Uf. Abi git.
<laughs>
Küstüm ya. Aynen.
Korkak gelsene.
Oğlum niye geleyim? Öleceğim biliyorum gelirsen.
<laughs>
Çünkü senin üstüne atlayacağım. Gel hadi gel.
Gel. Çık oradan.
Oğlum altından gitmiyorsun çıkayım.
Çık oradan. Aynen ben gideyim de çık, bir anlamı mı kalacak öyle? Oğlum ya bir doğru düzgün oyun oyna ya.
Oğlum ne yapayım dalsam hiç yenileceğim biliyorum. Dikkatli oynuyorum.
Kaça kaça oynuyor adam ya.
Strateji bu. Strateji denir bu.
Diyorum bana ama. Kaçma korkak. Aa ölüyorum. Oğlum canım niye bu kadar azaldı?
İstediğim şey.
Ölse dönüyorum. Oğlum o nasıl hız?
Ölmedi adam ya.
İlham mı attın sen?
Evet.
Ben de diyorum benim canım niye bu kadar azaldı?
Oğlum git bir Allah'ını seversen başımdan.
<laughs> Arkadaşlar Yusuf'a bela olduk.
Abi hızlansana. Ma. Lütfen ya.
Allah ölüyorum.
Seksin.
Ya kaçma! Kule ya. Başlayacağım kulene.
Of.
Neredesin? Ben vurdukça canım doluyor.
Ben de.
Abi git artık, git git.
Oğlum sen git asıl. Bak böyle devam eder bu.
Biraz yaklaşırsam var ya.
Oğlum yaklaşmayacağım işte ben. Git bak git.
Yaklaşacaksın. Eninde sonunda yaklaşacaksın.
Of, adama bak ya.
Ben ölmem.
Ölürsün cicim. Ah, yalvarırım git ya, yalvarırım git ya. Ya senin benimle ne işin var ya? Böyle oyun olmaz ki ya.
Ben seviyede kasılmıyorum ama bak aşağıda minyonlarım ne yapıyor? Kalkan atma artık. Ne uyuz bir şeysin.
Git artık sen git. Ya abi git başım.
Oy!
Ya oğlum senin yüzünden minyonlarım ilerlemiyor yani.
<laughs> Yenilgiyi kabullendi.
Abi senin minyonların niye ilerliyor?
Yenilgiyi kabullendi.
Ha? Onu söyle.
Yenilgiyi kabullendi.
Senin minyonlar nasıl benimkileri yeniyor ya?
Yenilgiyi kabullendi. Yenebilir.
Oğlum niye öyle oluyor oğlum? Kule yıkmışlar. Benimkiler de güçlü.
<laughs> Oo, Yusuf.
Benimkiler deli mi?
Oo, ho. Evet arkadaşlar, 1-0 yaptık durumu.
Ay yanlış açtım.
Tekrar giriyoruz başka bir maça. Eğer bunu ben alırsam video bitecek. Ama Yusuf alırsa devam edecek.
Ne almak istiyorum ya?
Ben ne alsam ne alsam. Bu bence mantıklı olabilir ama Lord verirsek yeniliriz bunda. Yani son aşamalarda belki yenilebiliriz o yüzden. Bence bu olabilir. Ne aldın? Uranüs aldı.
Ben bu altıncı ekranı almam lazım. Dur. Seni mahvedeceğim. Çok sinirliyim ben.
Uranüs mü aldın lan? Uranüs aldıysan bittin zaten. Çünkü ona göre bir şey aldın.
Seni mahvedeceğim.
Argus.
Seni mahvedeceğim.
Argus çok kolay ya alması.
Ha kolay. Oğlum ben bu kostümü...
Bak şimdi ben sana neler yapacağım. İzle ve gör.
İyi değil.
Ah ben sana neler yapacağım.
Afetim var lan benim. Cicisine bak bunun. Bir tane minik kız beni mi yenecek?
Ah ben sana neler yapacağım bir bilsen.
Çok çok. Argus'a hiçbir şey yapamaz.
Çok büyük konuşuyorsun.
Ama öyle. Ölmez ki Argus. Bağışıklığı var. Bir seviyede bile.
Bak tahmin etmedim değil ha.
Tahmin etmedim değil ne demek?
Ben tahmin ettim oradan çıkacağını. Of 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 of. Bu ne abi ya?
Hala alabileceğini mi düşünüyorsun?
Evet düşünüyorum. Bırak lan o canavarı. Ya bir gelişme ya.
Ben bir 4 seviye olayım. O canavarı alırsam <gasps> nasıl çaldırırız ya?
Çalarım senin böceğini de. Şeyini de. Kule vur tamam kule. Vur. Ya.
<laughs> Ezvin. Bu oyun basit olacak.
Aha. Benim için basit olacak asıl. Seni mahvedeceğim. Oyunun başında dedim zaten.
Ah tüh.
Gel lan mesela. Lan.
Ya bak kaçma çocuk ya.
Ya ne yapacağım ben?
Ne yapıyorsun acaba?
Dur şimdi sen görürsün.
Küçük bebe. Küçük bebe.
Aa tüh ya.
Ya of ya.
Canı artmadı adamın.
Oğlum kaçıyorsun ama ya.
<laughs> Canlandır attın, canın artmadı. Bak şimdi ne yapacağım sana.
Oğlum ölmüyorsun.
<laughs> Adam olacaksın. Sisi gücü der geçerim.
Oğlum ben seni öldürürüm aslında.
Aha, öldürürsün.
Öldürürüm.
<laughs> Eğer bu maç yenilirse arkadaşlar Yusuf bugünün ve bu videonun galibi benim.
Oğlum taktiğini biliyorum aslında ben.
İkinci balta alıyorum. Oo mis mis. Bu maç bizde bizde. Yusuf'ta olma ihtimali yok. Allah, oyun kastı. Ay olamaz Yusuf.
Ama olmaz böyle.
Bye bye. Hadi FF ver.
Oğlum hayır vermeyeceğim lan.
<laughs>
Alacağım ki seni. Alacağım lan.
Aynen aynen.
Sen görürsün abi.
Ben Sisi'de ustaydım eskiden.
Kuleye yıkman hiçbir şeyi değiştirmez.
Yıkamadım ki.
İşte yani yıkamadım bile.
Yıktım şimdi bak, kesin yıktım sen gelmeden. Hehehehe. Ay olamaz, ay ay. Ay ölüyorum.
Oğlum ya niye ölmedin? Ya!
<laughs> Aa, burada bir Yusuf varmış. Aa, Yusuf ölmüş.
Oğlum yıkman bir şey değiştirmez lan. Pes etmeyeceğim lan. İzlesin herkes bak.
Aa.
Söyle herkes izlesin lan.
Aa, Yusuf ölmüş.
Kazanacağım lan.
Aa.
Kazanacağım lan.
Bunu kazansam bile bir maç daha oynayacağız.
Onu da kazanırım lan.
Onu da kazanırsın.
Bu maçı kazanacağım lan. Bu maçı kazanacağım lan ki inanıyorum. İnanıyorum. Ölmezsem kazanırım. Çünkü diğer yerlerde hep öndeyim.
Ne? Yo, ortada ben öndeyim.
Ortaya mı kaçtın? Ha doğru. Kaçtın mı? Gel.
Gel.
Ay olamaz YouTube.
Sen geliştin ama ya.
Geliştirmeseydin.
Oğlum o yüzden beni indiriyorsun.
Seni her zaman indiririm ben. Sen yeter ki iste.
Oğlum ya. Ha, bir hile yapıyorsun sen.
Babuş.
Bu maçı kazanacağım.
Kazanacaksın aynen. Bak kazandın şu an. Bence FF ver.
Hayır.
Ben olsam FF veririm yani.
Vermeyeceğim. Maçı kazanacağım.
Al yukarıda bir daha kule yıktık.
Bok yıktı lan.
Ay olamaz ya. Ay ölüyorum. Yusuf ne olur yapma. Öldürme beni. Hayır. Ay olamaz ya.
Kaçmasan olacak da. Ya sen niye bu kadar korkuyorsun benden?
<laughs> Yok ettim Yusuf'u.
Ama pes etmeyeceğim lan. Bu maçı kazanacağım lan.
Yok ettim Yusuf'u.
Bu maçı kazanacağım lan. Kendime inanıyorum.
Şöyle geriye gidelim biraz. Ah mis. Kırmızıdayız be abi.
Bu maçı kazanacağım lan.
Aynen kazanırsın.
Kazanacağım.
<gasps> Yukarı. Oğlum,
Oğlum git ya.
yukarıya bak. Hayır ya, hayır ya.
Kazanacağım lan bu maçı.
Oğlum yukarıdan niye öne geçtin sen yukarıda, ben onu anlamadım şimdi.
İnanıyorum kendime. Ben de anlamadım.
Vurayım da. Heh şöyle biraz daha vurayım. Biraz daha vurayım. Heh mis.
Uf, mecbur atıyorum oğlum.
<laughs>
Minyon geliyor kesin.
Hop şöyle minyonları temizleye temizleye gideriz biz buradan be. Akar gideriz. Su akar yolunu bulur.
Ama bir kule daha yıktık.
Oğlum minyonlar nasıl ilerliyor?
Alo. Ha, abla. Çorba yapayım mı? Ha, ha olur. Bir tane peynirli mi?
Aa! Sıçramam yoktu.
Oğlum git.
<laughs> Korktun mu Yusufi?
Maçı kazanacağım lan. İnanıyorum. Oha.
Oğlum adamı kulenin içinde geberttim.
Kesin altına gidiyor.
Almayacağım ana üssü.
Al hadi bitsin oğlum bu çile.
Hayır, daha değil. Bazı planlarım var.
Oğlum ortaya olmaz, ortadaki kule olmaz, ortadaki kule olmaz.
Ortadaki kule değil.
Heh.
Kaldıramadım abla. Tamam şimdi verdim.
Zaten oğlum senin minyonlar da geldi sağ üstte. Gitsen de bir şey değişmeyecek.
Hayır oğlum, burası temizlenmezse üstümüze çok gelir. Oradaki kule zaten gitti.
Sen çok büyüksün ama ya.
Vurun şu minyonlara. Tamam, orası açılır gari. Süper minyonlar gidiyor.
Efendim abla.
Gel lan.
O iki tane otlu peynirli. Otlu peynirli derken ıspanaklı pırasa ıspanak.
Hadi ana üste.
Ispanak var mı?
Yürüyün gari. Süperler. Süper düperlerim benim.
Olur pırasa var mıydı? Bende biraz var gerçi ama.
Bu maçı kazanacağım lan. Sen neredesin oğlum?
Ben şu anda çok taktiksel ilerliyorum.
Lord'u alıyorsun.
Yo.
Alıyorsun, yalan atma, gördüm ileride. Vuruyorsun çünkü bir şeye. O lord olmalı. Ama gitmeyeceğim. Boş ver lord. Bak nereden bildim? Oğlum sen bizi salak mı sanıyorsun? Söyle de biz de bilelim.
Haydi süperler be. Bu işi yaparsanız siz yaparsınız.
Haydi süper lord haydi. Kuleyi alamadık ya. Çok kasılmış Muhammed.
Lord'la oyalan sen biraz. Hadi büyükler. Büyükler gidiyor. Hadi Lord adamsın. Bitti maç.
Oha.
Ha, olur abla. Onları önüne kalsın istersen fazla.
Ha Yusuf. Yusuf.
Abi 5 maç olmasın.
Arkadaşlar 2-0 oldu ve bu video burada sona eriyor.
La ver ya. Abi ya 3 maç olmasın.
Görüşürüz.